What's going on here?
No time to explain! Go!
Öncelikle hepinize, öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'a güncelleme geldi. Ee, ben e, oyuna gir, yeni girebildim. Güç ligi gelecek. Power Play ligi artık olmayacak sanırım. İşte savaşçılardan artık daha mister P'yi yirmi yapmamışım.
A few moments later.
otuz altı karakterim var. Ha, Stu. Stu burada. Stu'yu deneyeceğiz. Şuradan hemen. Ve gel. Stu. Stu sen ne işe yarıyorsun? Neyse. O Avos Avesome ne ya? Yok, bunu oynamam. Bunu oynamam. Heh, hesaplaşma oynayacağım, çifte bela. Bu nasıl harita ya? Yeni harita mı? Bilmiyorum. Yeni haritamı anlamadım. Bir dostluk maçında biraz oynayalım. Şuradan kendi seçtiğim bir harita. Arkadaşlar, e, açıklamaya da bakın, bu videonun açıklamasına. Açıklamada Brawl Stars oynayanlar için e, şey bırakacağım. Şey, e, I D'mi, oyuncu I D'mi. Sıfır sıfır. Anlamadım. Arkadaşlar oyuna yeni gelen kostümleri deneyemeyeceğim. Çünkü bilmiyorum. Neyse, Stu amcayı deneyelim. İlk oynayalım bir. Güzel olursa bundan sonraki videolarda Stu'yla oynarım. Stu yavaşsın ya. O ultisi tekte doluyor. Gel lan. Lan öldüm. Stu'ya alışamamışız. Dur, ne yaptım ya. Heh. Şuradan geçsin. Heh. Çıkış. Eh işte. Neyse, ben bunu normal tek hesaplaşmada oynayayım. Arkadaşlar bundan sonraki güncelleme videosu da olacak. Onda altıncı sezona bakacağız. Ama ben hiç Brawl Pass almadım. O yüzden karakteri deneyeceğiz. O Stu. Başka bir Stu daha. Allah. Öldürdüm. Adam sıfır kupalarda oynuyorsa. Herkes Stu lan. Şaşırmadım.
Ne biçim bir karakter ya. Neyse. Ben Stu'yu beğendim. Nasıl başlıyor? Görünmez oldu. Bu bug mı? Ha. Arkadaşlar internetin internetten mi yoksa bu oyunun bir bug'ı mı bilmiyorum ama Stu'yu beğendim. Güzel bir karakter. Bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.